Şehri Gündem programı Eskişehir ziyaretlerine devam ediyor. Şimdi de Ülkü Grup'a konuk oluyoruz. Yanımızda şirketin yönetim kurulu başkanı Sayın Serkan Ülkü Bey var. Serkan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
E, ismim Serkan Ülkü, e, Konya Akşehir doğumlu bir bireyim. E, kendimle ilgili ifade etmek istediğim, gurur duyduğum e, iki evladımız var. Bir kız, bir erkek. E, bir de engelli ve yaşlı bakım alanında faaliyet gösteriyoruz. Bu alana e, Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümünde mezun olarak ilgi duymaya başladık alanımız olduğu için. E, kamuda e, ve özel sektörde bu meslek elemanı olarak çalıştıktan sonra yaklaşık bir dört beş yıllık süreçte bu alanda işlev gösteren bakım merkezlerini kurma nasip oldu.
Şirketinizin kuruluş hikayesini bizimle paylaşır mısınız?
Efendim, bizim ülkemizde iki bin yedi yılından itibaren özel bakım merkezleri Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız eski dönemde Sosyal Hizmetler Bakanlığımız döneminde açıldı. Böylece müteşebbis insanlar da bu alanda faaliyet göstermeye başladılar. Bizim de üniversite mezuniyetimiz bu döneme denk düştü. E, Kamu alanında görev yaparken birçok bireyin e, aileleri tarafından yeterince bakım hizmeti alamadığını e, gördük ve yeterli bir şekilde e, bu alanda donanımlı, meslek sahibi insanların daha fazla yer alması gerektiğini düşündük. Ve çalışırken de bir yandan da nasıl ideal bir kurum e, olabilir diye kendimizce bazı e, çalışmalar yaptık. Bu hedef doğrultusunda Aile Bakanlığımızda görev aldım, Sağlık Bakanlığı'nda kısa bir süre görev aldım ve özel bir kurumda yöneticilik yaptım. Ve bu anlamda memleketimize yakın olan Afyon ili Emirdağ ilçesinde ilk kurumumuzu iki bin on altı yılında açmak nasip oldu.
Şirketinizin faaliyetleri hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Bizim engelli bakım merkezleri daha önce de ifade ettiğim gibi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyor. Biz burada özel gereksinimi olan bireylere, yani bakıma muhtaç bireylere, kendi ihtiyaçlarını karşılayamayan ağır engelli bireylere, yaşlılara yatılı bakım hizmeti, sağlık takip hizmeti ve psikososyal destek hizmetlerinden oluşan bir bütün yatılı bir hizmet vermekteyiz. Burada anlaşmalı olan doktorlarımız, hemşirelerimiz, psikologlarımız, gerontologlarımızla beraber biz de bir kurucu işletmeci olarak, meslek elemanı olarak bu bireylerin korunmasında, gözlemlemesinde bir rol üstleniyoruz efendim.
Yaşlı ve engelli bireylere vermiş olduğunuz hizmetlerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, öncelikle biz bu işin hakikaten e, sevgiyle yapılabileceğine inanıyoruz. Yani burada profesyonellik elbette gerekiyor, gerekiyor ama öncelikle bu insanları sevmek ve yanında olmaktan başlamak lazım. Bunun yanında tabii ki burada bilimsel gerçekler de var. Bunları bir kriter olarak koyduğumuzda kurumumuz iki bin on altı yılından itibaren T S kurumuyla da çalışmakta. T S'nin yönetim kalite sistemlerine uyum sağlayan bir T S almış bir kurum. Hatta pandemi süreci içerisinde, öncesinde hatta bu T S'nin belli başlı kriterleri olan standartları var. İşte çevre yönetimi gibi, e, hijyen ve sanitasyonla alakalı biz bu e, hizmetimizi geliştirirken de bunları sertifikalandırma yoluna gittik. Hani birazcık da bir farklı gözle daha kurumumuza bakmak, bu insanlara daha iyi bakabilmek için. Bu anlamda e, kendi mesleki e, becerilerimizi ortaya koyarken farklı bir mesleki bakış açılarında ekibimizin içerisinde gerontoloji bölümü mezunu arkadaşlarımız var, klinik psikolog arkadaşımız var, sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımız var. Böylece farklı bir mesleki bakış içerisinde buradaki bireylerimizin yaşam kalitesini arttırmak için elimizden gelen iyileştirmeleri yapmaya çalışıyoruz efendim.
ÜLKÜ Grup olarak Afyon'da başlamış olduğunuz hizmet serüveninize Eskişehir'de de devam etmektesiniz. Eskişehir'de açmış olduğunuz bakım merkezi hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Emirdağ'da başladığımız bu hikayeyi birazcık da coğrafi konum olarak destekleyebileceğimiz bir merkez ihtiyacı da doğdu. Bu anlamda talepler de arttı. Özellikle Emirdağ ilçemizin belki bilirsiniz gurbette çok fazla vatandaşları vardır. Burada onların hepsine çok selam söylüyorum. Gözleri arkada kalmasın. Memleketlerindeki yaşlıları kurumlarımızda emin ellerdeler. Bu arada şahsımda bir gurbetçi ailenin torunu, işçi ailenin torunu olduğunda burada gururla ifade etmek isterim. Bu kapsamda hem havalimanına yakın hem de sağlık anlamında daha gelişmiş olan Eskişehir ili hem jeopolitik olarak yakın olması sebebiyle hem de bizim de bu anlamda bir kurumsal işbirliği içerisinde yapabileceğimiz il olarak göründü. Biz de bildiğimiz, yapmaktan hoşlandığımız, insanlara faydalı olduğumuzu düşündüğümüz alanlarda kazandığımızı tekrar kendi alanımıza yatırmak düşüncesiyle Eskişehir ilinde aslında var olan bir kurumu dönüştürerek bünyemize katmış olduk. Bu kurumumuzun ismi de Özel Muhterem Bakım Merkezi. Buradaki ruhsal engelli bireylere hizmet veren bir kurum Odunpazarı'nda faaliyet göstermektedir.
Yaşlı ve engelli bireylerin bakım hizmetleri açısından pandemi sürecini nasıl yöneterek hizmet verdiniz?
Çok teşekkür ederim e, bu soru için. En azından buradan e, sizin aracılığınızla hem ülkemizdeki hem de yurt dışında kalan vatandaşlarımıza e, ülkemizle alakalı bilgi verme imkanı sunduğunuz için. Ee, az önce e, bir sorunuzda sevgiyle yapılır dedik. Bu aslında bizim kültürümüzün, anneannemizin bize vermiş olduğu genetik bir özellik. E, Türkler misafirperverdir, Türkler büyüklerine saygı ve sevgi içerisinde bakarlar. Bunu da kurumsal anlamda baktığımız zaman ülkemiz olarak ve kurumsal, yani kendi bir sorumluluğunda bulunan kurumlar olarak da e, hakikaten çok büyük bir özveriyle, e, çalışanlarımızın özellikle özverisiyle e, çok şükür bugüne kadar engellerimizi, yaşlarımızı korumaya e, koruduk. Bunu nasıl yaptığımıza gelince, e, öncelikle bu pandemi e, ve böyle büyük bir şey bizim jenerasyonumuz ve yüzyılımız içerisinde çok fazla karşılaşılmayan bir durumdu. Ve dünya, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi bu sınavı çok kötü atlattı. Birinci sebebi az önce bahsettiğimiz genetik kodlardan kaynaklanıyor. Bizim ise biz bu sürece ilk önce bakanlığımız bir karar aldı. on dörder günlük vardiya sistemine geçirdi. Ülkü Bakım Merkezi ile birlikte Türkiye'deki bir, bir grup bakım merkezi olarak bakanlığımızın talimatlandırmadan biz kurumumuzdaki personellerimizle birlikte kendimizi izole ettik. Bir durumu görelim, giriş çıkışlarımızı durdurduk. Hatta sizi de o yüzden kurum dışında misafir etmek zorunda kaldık. Buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra tabii ki birçok dezenfeksiyon işlemi yapıldı. Burada sağ olsun kendi belediyelerimiz de çok fazla bize destek oldular. Aynı zamanda personellerimiz giriş ve çıkışlarda testlerde öncelik sağlandı. İlk başta biliyorsunuz çok fazla test yapılamıyordu. Şu anda arttı ama o dönemde öncelik kurum bakımında çalışan bakım personellerine verildi ve testle girip çıkmalarını sağladık. Personellerimiz ve engellilerimiz, yaşlılarımız tamamen izole edildi. Biz de onlara içeride daha fazla sosyal imkan sağlayarak moral destek anlamında bu süreci atlatmaya çalıştık. Çok şükür emanetlerimize sahip çıkma becerisini gösterdik. Allah'ım inşallah bundan sonra da utandırmaz, onlara güzelce sahip çıkarız.
Serkan Bey, kanalımız aracılığıyla Avrupa'daki gurbetçi vatandaşlarımıza mesajınız var mıdır?
Ee, Birçok mesajımız var ama her şey kelimelerle ifade edilmiyor. E, Sadece şunu söyleyeyim. E, Ülkemiz, yani e, Aile Bakanlığımızın, Sayın Genel Müdürümüzün e, de öncülüğünde e, hakikaten aile bakım, e, engelli ve yaşlı bakım alanında çok iyi bir e, özveri örneği gösteriyor. E, her konuda bize destekler. Biz de kurum yöneticilerinden, en e, tepedeki yöneticiden, en alttaki temizlikçiye kadar bunun bilincinde çalışıyoruz. Bugüne kadar e, Avrupa'da görülen e, herhangi bir olumsuzluk örneği ülkemizde görülmedi çok şükür. E, emanetleri bir kere emin ellerdeler. E, bu süreç içerisinde yurt dışından ülkemize e, gelmekte veya dünyanın biliyorsunuz ki ulaşımında problem yaşandı. Ama dediğim gibi ülkemizde olan gurbetçilerimizin bizde de birçok yakını kalmakta. Kendilerini bir şekilde video konferanslarla, başka bir durumla yalnız olmadıklarını ifade ettik. Onlar da rahatlıkla engelli ve yaşlılarını bakımını sürdürebildiler. Bundan sonraki süreçte de orada bulunan vatandaşlarımızın ülkemizde yakınlarını çok rahatlıkla kurumlarımızda bakım hizmetlerine devam etmeyi Allah inşallah nasip eder.
Firmanızın hedefleri nelerdir?
Efendim burada e, hiçbir tabii ki bütün çalışmalar artık değişmek zorunda. Hem pandeminin etkileri e, bize birçok şey öğretti. E, bizim e, fiziksel mekanlarımızı e, daha iyi e, daha iyi şartlara taşımak, e, açıkçası bizim buradaki kalite e, göstergelerimizi arttırmak gibi hedeflerimiz var, çalışmalarımız var. Bu anlamda gerek akademik olarak destek almaktayız, gerek grup olarak bu anlamda engellerimizi, yaşlarımıza nasıl daha iyi bir hizmet verebilirizin gayesindeyiz. Artık bu noktada Eskişehir ve Afyon ilindeki bulunan engellerimizin yaşam şartlarını düzelterek hayatımıza devam etmeyi planlıyoruz efendim.
Serkan Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben izleyicilerimize buradan bunların aralarında tabii sağlık ve bakım personelleri olduğunu da düşünerek ilk önce onlara bir şey söylemek istiyorum. Kendilerine bu özverili çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederim. Ben de onların ailesine mensup biri olarak izleyicilerimizden burada ailelerinden ayrı bir şekilde buradaki yaşlı emanetlerimize, engelli emanetlerimize bakmak için on dört gün daha uzun sürelerde izole bir şekilde çalışan, özveriyle çalışan insanlara dualarını eksik etmemelerini rica ederiz. Ee, İnşallah hep birlikte ülke olarak, dünya olarak bu musibeti de atlatacağımıza inanıyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.